Selamünaleyküm kardeşlerim, merhabalar. Bugün Fanny'yi aldık. Sıralı moddayız. Karşıya bakıyoruz. Franco, Yin, Saber, Vale ve Beatrix olarak kardeşlerim seçimlerini yaptılar. Videoya bir saniyenizi ayırır, beğeni atar ve kanala abone olursanız sevinirim. Şimdiden sağ olun kardeşlerim. Yorumlarda en çok tarla kuşu istendi. Tarla kuşu videosu tekrardan çekim dedim kardeşlerim. O yüzden bir dahaki videoya iki tane şık koyuyorum sadece. Bu Lightborn kostümüm olsun yoksa Sevgililer Günü kostümüm olsun. İkisinden birisini seçerseniz artık en çok gelen kostüm yorumlarıyla çekiyorum. Biliyorsunuz kardeşlerim. İki şık koyuyorum yarınki videoya. Sevgililer konu, Günü kostümü ve Lightborn kostümü. Başka şık koymuyorum kardeşlerim. İkisinden birini yazarsanız yarın o videoyu göreceksiniz. Evet. Şimdi blue buff'ımızı alalım. Hızlı bir şekilde red buff'ı basalım. Videoyu şimdi oynayan benim ama sizlere izlettiğim için sizlerin istediği kostümlerle çekmek istiyorum kardeşlerim. Dur bakalım. Şöyle ama Franco'ya görüş verdik. Buraya bulaşacaklardır muhtemelen. Zaten Veil o taraftan dolanırken Saber da geldi. Gördüm. Dur bakalım. Şimdi şöyle uçalım. Dur. Dur. Çekti. <laughs> Red buff'ı çekti ama. O da gitti. Geri duruyorlar. Bekle bakalım kardeşim. Şöyle kendime çekeyim dedim de. Ha, o taraftan atladıysan şu taraftan dolanalım. Şöyle aldık ilk kanı. Güzel. Dur bakalım. Sakin olalım burada. Şimdi burada birazcık heyecan yaparsak arkadaşlar buradaki olaylarda biz zararlı çıkabiliriz. Heyecan yapmamamız gerek. Maksadımız o. Veil'i kesiyor o. Kaçtı sanırım. Vallahi açlık yapıp gitmedim kardeşim. Red almak istiyorum. Saber'dan kötü bir pençe geldi. Şimdi Saber'ı tekrardan ölüme sürükleyen o hatanın herkes farkına varmıştır. Hadi gidelim. Şimdi kardeşlerim şuradaki küçük ormanlara dönmeye devam edelim. Hayır, beklemem kardeşim. Çıkalım hemen. Maalesef ki bekleyecek enerjim ve halim kalmadı. Parmaklarım yoruldu. Ormanlara dönüp kendimizi gelecek savaşlara hazırlamak istiyorum. Güzel güzel ormanlarımızı dönelim. Goldlarımızı alalım. Oo, şuradan da bir gidelim, yengeçimizi alalım. Oraya da hiç bulaşmayacağım vallahi. Ormanlar birazcık dönesim geldi çünkü kardeşim. Ve blue buff'ım da yok zaten. Turtle'da birazdan alırız ama alt taraftaki A D C koridoruna da bir gank atmak istiyorum açıkçası. Şu blue'umuzu bir alalım öncelik. Tekrardan üst tarafa gank'e gitti Franco Gil. Midvale hala midde ama tamam, başka birisi yok orada. Olağan dışı bir durum yok şimdilik kardeşim. O yüzden kasmaya devam. Şöyle izleyelim rakibin de hal ve hareketlerini.
Yanında savaşacağım abi.
Halen daha pasifler. O yüzden şu görüşlerini bir yok edelim. Gelecek ganklerde daha rahat benim takım arkadaşlarımın gank atması için. Yin, geliyorum kardeşim şimdi sana. Şöyle, şöyle.
Güzel. Şöyle de keselim o zaman. Tankımızın kuleyi tanklamasını bekledim. Helal kardeşim. Güzel bir şekilde harcamış olduk X P koridorlarını. Şimdi X P koridorlarını bir tur geri düşürmüş olduk. Sırada alt taraf altın koridoru Gold Lane. Geliyorum kardeşim. Tabii ki de sen varsın benim hedefimde. Oo, nereye attın lan ışınlandı beni şaşırtmak için. Sadece kardeşim beni şöyle şaşırttın. Enteresan bir hareketle. <laughs> Neyse ben gidiyorum. Şşt, bulaşma bana. Vallahi biliyordum böyle bir zıkkım yapacağını da. Çoğu kesti bu sefer yalnız X P ya, yin yani. Neyse ben red buff'ımı alacağım. Kendi red buff'ımı da almıyoruz kardeşim epeydir. Alalım ki ormanları da parça parça dönelim. Çoğunun düşmesi hiç iyi olmadı bu durumda. İki kere ölmüş. O da çok ölmüş birazcık. Bir ilk başta Franco çekti. Turtle'a mı saldırıyorlar? Yo, Nana görüş verdi. Turtle'a saldıran yok. Lan kardeşim ölsene. <laughs> Şişko gel buraya. Allah Allah. Niye yakmaya ölmedi? Her zaman ölen şey. Neyse dur bakalım. Şimdi burada dikkat. Pür dikkat kardeşim. Turtle var çünkü. O yüzden Bloom alırken hal ve hareketlerini inceliyoruz yine rakibin. Yin'le Saber üst tarafta. Saber'ın ultisi var artık. Daha dikkatli oynamam gerekiyor. Başta izdik mezdik ama tabii boş boş ulti atıp bizi hiç olmadık yerde kesebilir. Ultisi var mı bilmiyorum kardeşim. Yin bizimkine atak peşinde. Gelin Yin'i sıkıştırabiliriz. Şuradan ben bir görüş vermeden çime geçeyim önce. Atla kardeşim. Gel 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 sen de gel. Kestik bunu. Güzel. Gel Turtle alalım gel. Turtle'ı hemen almalıyız. X P koridorları düşmüşken bu fırsattan istifade kardeşlerim. Ama gelen giden yok. Sanırım kendim alacağım. Kendi başımıza alacağız gibi. Ya oğlum ne, ne biçim insansın ya. Laflara bak. Neyse boş ver onu. Patküt düşüyor. Öbürü za yazıyor. Enteresan enteresan hal ve hareketleri var takımdakilerin. Bir problem unsuru göremiyorum. Çünkü biz kendimizi garantiye alacak şekilde oynamaya çalışıyoruz. Tankla beraber gank atalım. Şöyle de keselim. Şu ormanı da neyse aldık. Dur bakalım. Red buff'ları çıkıyor. Ama bu bize yine görüş verdi ya. Çocuğun var ya işi gücü yok. Oyun başından beri red buff'ta siftiniyor. Neyse. Hiç uğraşamam vallahi. Beatrix'i kesersem iyi olur. Çünkü bizim A D C'yi sürekli düşürüyorlar. Gel bakayım lan. Öleceksin, öleceksin. Hop güzel tamam. Güzel oldu. Şu koridoru açmam gerekiyor. Çünkü bizim A D C A D C işini göremiyor. O yüzden biz açmak zorundayız. Ama üst tarafta gidiyor bu sefer. Çoğu da çok kötü. A D C de çok kötü. Nana hakkında henüz bir fikrim yok. Göremedim pek ama kötülüğünü. İki koridorumuz maalesef ki çok kötü be kardeşim. Geri çık, geri çık.
Neyse Blue'umuzu alalım. Biz kendimiz kasalım. Kendimiz iş yapalım. Boş ver. Gayet gold'da iyiyim şu anda. Farmlamam güzel kardeşlerim. O yüzden bir sorun teşkil edeceğini zannetmiyorum. Tabii oyun çok uzarsa, bizimkiler satıp durursa bana sorun teşkil edeceğini zannetmiyorum. Yenilip yenilmemeye değil. Yenilebiliriz yani. Beatrix.
Dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Dur bakayım şurada bir yerde. Aa lan base atmamış da tank da burada bekliyormuş bak, gördün mü? Dur bir dakika, dur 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 dur. Oraya dikkat. Şöyle ben şunu keseyim kardeşim. Oradan da Beatrix'in önünü kesmeye çalışalım. E güzel, zaten öldü. Gel bakayım buraya Saber. Saber'ı da şöyle kestik. Çok güzel. Güzel bir iş başardık. üç tane ölü çıkarttık oradan.
Elbise giymesen
Güzel bir gank ile. İtelim bir tur daha. En azından goldlar almış oluruz ve koridorlarımızı rahat tutmuş oluruz. Zırh delmem tamamlandı. Güzel. Şimdi bir antik zırh arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi yetenek gerektirmeyen bir hero var karşıda. Tek ultisine pat küt sağda solda ölmek istemiyorum. Dur bakayım. Şimdi Saber'a laf etmiyorum. Saber oynaması aslında zevkli bir hero. Yalana gerek yok da. Lan ne yapıyorsun? <laughs> Oo, yavaşlatıyor. Slow mulav atıyor. Şimdi zamanı.
Sanırım fazla ileri gittim.
Duvar rüzgarı var. Dur bakayım. Bizim takım geliyor o taraftan. Bizim takıma doğru gideceğim. Şöyle tekrar gideyim. Lan siz niye gelmediniz? Veil'le burada karşılaştım. Vallahi bizim takımın oradan sıkıştırması gerek diye geldik. Tabi normal şartlarda öyle yapmaları lazımdı. Tek başımıza kaldık. Takıma güvenmemek gerekiyor. Arkadaşlar herkesi kendi kafamızdan zannettik. Sıkıştırırız dedik oradan hani linçleriz rakibi makibi ama <laughs> yok abi. Yine bir hataya düştük ki hatamız da bizim takıma güvenmekti. Dur bakalım. Şöyle kardeşlerimize bir kesiş biçiş. Gel buraya sen de. Şöyle. Şuradan. Şuradan da seni haklayalım. Gel lan buraya sen de. Aa, içeriye gitti artık. Dur bakalım. Saber burada.
Bile yakalayamazsınız.
Saber burada. Sana ulti atarsa ölürsün yalnız. Bana atsın. Tamam, çıkıyorum. Kardeşim vallahi yine yani sizin için ölüyordum da oğlum.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Neyse ya. Ben şuradan çıkayım. Acaba benim içimde tank ruhu mu yatıyor lan? Tank oyuncusu ruhu. Tank oyuncusu ruhu.
Sanırım fazla ileri gittim.
Neyse. Kardeşlerimizin itmediği koridorlar biz itelim. Kardeşim yarın dediğim gibi Sevgililer Günü kostümü mü, Lightborn kostümü mü? Ona göre ben de pratik mod atayım ki yorumlarınızı okuyup. Pratik modda o kostüme gözüm alışsın diye bir beş dakika ısınıp giriyorum yani <laughs> öyle. Çünkü halatları bazen garip gelebiliyor. Sevgililer Günü kostümünü çok seçerseniz ya da Lightborn kostümünü çok seçerseniz. Çok sık oynamadığım iki kostüm olduğu için halatları gözüme garip gelebiliyor bazen. Alıştırmam lazım beş dakika on dakika. Güzel attın onu duvara da ben yoktum maalesef. Şöyle geçerek kestik birisini ama. Dur bakayım. Şöyle de peşleyelim. Gel buraya. Güzel.
Var mı başka? Yok. Lord'a gel o zaman. Lord'a gel. Direkt Lord'a gidelim. Bunca fırsat yakalamışken arkadaşlar fırsatları elden bırakmamak lazım. Siz Lord'a bir saldırın bakayım. Blue fırsatı da var. <laughs> Burada Blue'yu da ben alayım da Lord'a saldırmıyorlar. Neyse ben şu Blue'yu alayım kendim saldırırım ya. Vallahi ne yapayım da.
Dikiş işi mi?
Her işi biz görüyoruz. Kule it, adam tut, adam tankla. Yani takımı kötülemiyorum da yapmıyorlar ki çoğu işi. Tank güzel hareketleri var bazen de. Dur bakalım. Gelecek misiniz acaba buraya? Kendi başıma mı keseyim? Evet, iki ölüleri var. Güzel. Ve bizden de çoğu öldü yine. Şaşırdık mı? Hayır. Saber'lar öldü. Savaş devam ediyor. Buradan bir atak ve Lord'dan bir atak. Vallahi ben daha bir şey demiyorum size. Tek başıma bana Lord aldırttırdınız ya, size de helal olsun. Ne diyeyim? Ya orada boş boşuna sattı bizim takım. Boş boşuna bak. iki üç ölüleri olmazsa bir şey anlam ifade etmiyor yani. Hazır Lord'umuz gelirken Blue buff'ımı yenileyim. Enerjimi yenileyim. Bu Lord'un arkasından arkadaşlar bitirmeye çalışacağım.
Gözün nerelerde senin?
Eşit etmemiz gerekirken <laughs> şu hale bak. Lord orada üstte itilmiş çoktan.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalı.
Bir şeyler olmuş. Bu koridora ben yeni yetiştim. Blue'mu alırken gelen olmamış. Mid'de savaş çıkacak. Belli.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Ama biz tabii koridoru rahatlatmadan gelemeyiz. Şunu alacağım. Oradaki savaşta bulunmayacağım ilk dakikalar arkadaşlar. Skill'lerini atsınlar. Bekleyeceğim. Vale'in ultisi yok. Franco'nun ultisi var. Saber'ın ultisi var. Benim için iki önemli faktör derken Saber öldü zaten. Franco'nun ultisi var ama şu sağdaki adama odaklanabilirim. Neredesin? Şöyle kardeşim seni bir yok edelim. Şuradan <clears throat> it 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 it. Kule fokus yapmaya çalışacağım. Te sıkıntılı, tehlikeli. Oo, çekti. Dur. Ultim geliyor, ultim geliyor. Franco'ya odak. Şöyle öldürdük. Çok güzel oldu. Kardeşim ben de bitirmeye çalışıyorum zaten. Ama Saber doğdu. Asla bu işi şu anda yapamayız kardeşim. Maalesef elde değil. Elde olsa inan hiç tereddüt etmem böyle bir takım ama takım kötü değil de kötü ya.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Ya izleyici falan çıkıyorlar biliyor musun? Ondan sonra hani kırmak istemiyorum da arkadaşlar gerçekten izleyince anlarsınız da çok saçma hareketleriniz var.
Seninle paylaşacağım abi.
Oo güzel. Güzel. Hemen bunu da bunu da hayır salma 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 lan, stun attı bir şekilde ama. Merhaba merhaba, dur bakayım.
Tamam, enerji harcamayacağım. Çıkamam yoksa oradan. Şöyle yapayım.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Tamam. Canı az şekilde gitti. Öldü. Biz de ona odaklanalım. Şöyle kardeşimizi bir keselim. üç ölü. Bizden de bir ölü. Her zamanki gibi çoğu. Şaşırdık mı? Hayır.
Dikiş işi mi?
Şimdi bu maçı burada bitirirsek güzel olacak. Bir dakika bakayım. Bunca kastığımız goldlar burada kuleye vurarak işe yarayacak mı? Tehlike ama. Tehlike ama. Şöyle yapayım. Beni çekti lan havada. Çık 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 çık. Abi yok ya. Vallahi ben ne yapayım ki? Tehlikeli, öleceksin. Dikkat et. Lord var. Hiç satmamız gerekiyor kardeşlerim. Satarsak mahvoluruz. Çocuk ikide iki atıyor ama yine de ölüyor bir şekilde. Oğlum Lord var. Lord Lord. Tamam ikide iki attın. İyi aferin. Allah'tan attın da. Yallah. Dur. Dikkat. Şimdi A D C'nin ölmesi bu konuda iyi olmadı. Lord alamıyoruz işte. Çok geç kesiyoruz. üç ölüleri var ama Lord'a saldır atacağım. Bakın saldıran da olmuyor. Hani gitseler bir kişinin oraya ne bileyim ya ben ne diyeyim ki?
Siz bir saldırıya ne der?
Dur. Tekrar doğuyorlar. Her zaman bu fırsatı yakalayamayabiliriz kardeşim. Güzel. Güzel. Çok iyi oldu onu o şekil kestiğimiz. Lord'a halen saldırmamakta ısrar ediyor bizimkiler. Şöyle güzel ol kestiler. Neyse bitiririz herhalde artık ya. Tekrar tekrar kesiyoruz. Çünkü hepimiz buradayız şu an. Bir tek A D C geliyor geriden. Saber attı ultisini bana. Şöyle seni keseyim kardeşim. Bitir bitir kuleye. <laughs> Vallahi. Abi şu maç stres ettiler ya. Burada bu kadar rahat olduğumuza bakmayın kardeşim. Ne olur ne olmaz yani, anladınız mı?
Geliyor.
Ah lan kesecektim onu. <laughs> Neyse güzel maç bitti. Arkadaşlar Sevgililer Günü kostümü ve Lightborn kostümü şıklarına katılmayı unutmazsak ve videodan çıkarken like atmayı unutmazsak sevinirim. Güzel maçtı. Bizim elimize sizin gözünüze sağlık arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bu arada M V P tank olmuş. Güzel. otuz asist. Yarınki videoda artık görüşmek üzere.